Değerli arkadaşlar, harika bir menü, lezzetli bir menüyle yine bir aradayız. Görmüş olduğunuz üzere şahane bulgur pilavımız, kızartılmış sosislerimiz, bol zehir acı biberimiz, ketçap mayonezimiz ve yanında olmazsa olmaz benim yayık ayranım. Bunlarla birlikte acıkan karnımızı doyuracağız. Da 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 da. <laughs> Da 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 da. Keloğlan, keleş olan. Arkadaşlar, yadırgadınız mı? Görmüş olduğunuz üzere sizlere müthiş bir görüntüyle merhaba diyorum. Saçlarımın son durumu bu. Saçlarımı usturaya vurdurtturdum en sonunda. Umarım beğenmişsinizdir. Nasılsa bu video, berber videosu bu videodan önce geleceği için sıkıntı yok arkadaşlar. Ama öncelikle şu benim Arjantin bardağıma şu <clears throat> yarım litrelik ayranımı bir doldurayım. Sularımız akıyor. Bardaklarımızı yıkarız, sıkıntı yok arkadaşlar. Bu ellilik olmadığı için bakın burası arttı. Niye? Bu çünkü otuz beşlik. Oh. Evet. Bayılırım arkadaşlar. Kızarmış sosise, bulgur pilavımız şahane. Özellikle de bu sebzeli bulgur pilavı benim aşkımdır arkadaşlar. Tavuk suyu, tereyağlı. Durdukça da lezzeti, nefaseti gerçekten birbirine geçiyor. Hmm. Tabi bıçakla da kesebiliriz. Hatta bıçağa gerek yok. Çatal yardımıyla da. Sosis güzel bir markanın sosisi. Biberlerimiz zehir acı biber. Gerçekten insanın nefesini kesiyor. Kesiyor abi. Rahatladım. <clears throat> Saçların çok faydasını gördüm arkadaşlar. Saçsızlığın daha doğrusu. Şöyle ketçapımız, mayonezimiz. Hmm.
Ben yine yapayım bir tencere bugün için. Ayran da yapayım. Yanına sosisle şöyle bol ketçap, mayonez. Ya bu pilav Allah'ın bir lütfu arkadaşlar ya. Ama bulgur pilavı. Ben bulgurcuyum ve tavukçuyum ya. Ve buz gibi ayran. Olmazsa olmazım yani. Ayranı çok severim. İşte ketçap, mayonez en güzel böyle gidiyor. Kızarmış sosisle. Kim ne derse desin. Ve ekmek sevmeyenlere güzel bir alternatif. Bulgur pilavı. Sebzeli, domatesli, biberli, tavuk sulu, tereyağlı, biber salçası, acı pul biberi ve zehir acı. <laughs> Tabi bunu böyle yiyor. Olmazsa olmazı. Of ki ne of. Şöyle bol kepçe. Bugün kedilerin salamı bitmiş. Salam aldım berberden dönüşte. Ben salam yemiyorum. Yani kaliteli güzel salamları yiyorum da. Fıstıklı, mıstıklı, fındıklı. Çam fıstıklı. Sosis de güzel bir marka. Şu aldığım sosis. Güzel bir markanın sosisi yani. Marka işbirliğim olmadığı için söylemeyeceğim. Sponsor olurlarsa <laughs> onlara tabii biraz daha ekonomik alıştılar. Salam şöyle bir parmak kalınlığında şu şekilde kesiyorum. <coughs> dört beş tane kedi var.
Yiyorlar, kuvvetleniyorlar, güçleniyorlar, kavga ediyorlar. Her tarafı kavga izleri. <laughs> Harun abiniz bakıyor yani canlara. seksen lira para veriyorum abi. Üç günde bitiriyorlar koca yedi yüz elli gramlık salamı. Bir de güvercinlerimiz var. Onlara da buğday alıyorum. Buğdayları döküyorum. Pencerenin önüne gelip yiyorlar. iki, dört, beş tane biber yiyebilmişim ancak. Çünkü yemek bitti. Pilav bitti. Sosis de bitmek üzere. Artık akşam yemeğinde biraz daha kuvvetli tahin istikakına geçeceğiz. <coughs> Yapacak bir şey yok. <coughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere ilgili fotoğraflar da var. Koyarım buraya, bakarsınız. <laughs> Recep abinle birlikte ve bu tıraş olduktan sonraki fotoğraflar. Onları da buraya koyayım bari görün yani. Saatler olsun bana. <laughs> Siz de kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kafam rahatladı ya.
Hatunla çocuklar <laughs> pek beğenmediler. Keşke kestirmeseydin dediler. Ama iyi olmuş değil mi arkadaşlar? Yani gayet iyi. Şapka takmamız lazım yoksa kafamız yanar cayır cayır. Bir iki dakika üç dakika şapkasız dolaştım dışarıda. Hafif şöyle o beyazlık gitsin diye. Tekerrür ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.